Peki şimdi arkadaşlar aylardır benden bekleyenler var. Kimi bekleyenler var? Şimdi ben size birazcık şöyle bir seçeyim. Üst üste benden geliyor. Hazır bekleyin şimdi. Siz koltuklarınıza şöyle bir yaslanın. Ne bileyim bir keyifli oturun, ayaklarınızı üstüne atın. Şimdi başlıyorum. Önce kimle başlıyorum? Bakın. Kazakistan gezisinin 3. videosunda bir bölümde küçük bir muhabbet var. Önce onu size izleteyim. Tanıştırayım arkadaşlar, Danelia. Benden o kadar çok analizini istediniz ki. Danelia, I have a YouTube channel. Ben YouTube'da...
Yes.
Ha, biliyor musun?
Biliyor, biliyor siz.
Ha, süper. Senin analizini, senin sesini incelememi herkes istiyor.
У меня все спрашивали, чтобы я посмотрела ваше видео, просто немного сделать анализы, как, что, вот из-за этого.
Nasıldı yarışma? Nasıl katıldın? Neler oldu? Biraz anlatır mısın bütün izleyicilere?
Можешь немного рассказать о конкурсе, как было все? Вот, немного.
Конкурс «Голос Диты» был для меня очень интересным и познавательным для меня.
Neyse şuraya geleyim ben de.
Я когда там находилась, была как в сказке, потому что там за детьми организаторы очень хорошо следили, уважали, всегда успокаивали, если там, ну, бывает стресс, когда. Вот, и я очень благодарна конкурсу «Голос Диты Украины».
How old are you?
Сколько?
I'm 11.
Ben senin sesini incelediğim zaman herkes merak edecek. Sen seni izleyen herkese ne demek istersin?
Сейчас поеду, посмотрю вот ваше это видео, как конкурс, все
Dinleyeceğim, izleyeceğim. <laughs>
посмотрю. И как бы я вот что-то хотела сказать.
Tüm dünyada.
Спасибо всем огромное, что слушаете мои песни и вам нравится, надеюсь, мое творчество.
Ya.
Всех люблю. <laughs> Спасибо вам огромное.
Süper, süper. Ben senin analizini yaptıktan sonra izlersin, tamam mı?
Я как посмотрю, потом я вот YouTube поставлю, потом ты посмотришь, ладно?
I see this.
Nice to meet you.
<laughs>
YouTube kanalını biliyor muydunuz yani?
Yes, I saw yes.
Aa, süper süper. Thank you very much. Nice to meet you. Evet gençler, şimdi Kazakistan gezimizde Danelia Tuleshova ile tanıştım. Çok genç bir ses, 11 yaşında. O videoda daha neler bulacaksınız? 3. video sırasında çok şeyler göreceksiniz. Şimdi, Allah yanlış bir şeye bastım ya. Ya ne adamım arkadaş. 2 saniyede mort ettim. Şimdi <clears throat> ama burada ayırmıştım, şimdi bulayım. Danelia Tuleshova ile tanıştım. Danelia Tuleshova'nın performanslarını izledim. Soundcheck sırasındaki çalışmalarını izledim. Süper bir ses. Yaş 11 ama dehşet performans var arkadaşlar. Şimdi Danelia Tuleshova kimdir? Danelia Tuleshova Kazak bir şarkıcı. Henüz çok genç yaşta. Ve bu nedir ya? Reklam mı girdi? Neyse, yapacağımız bir şey yok. Ha, bu girişi geçeceğiz.
Спонсор показу.
<clears throat> Kazak bir şarkıcı.
Лет.
O zaman 10 yaşındaymış bu yarışmaya katıldığında ve herkesi birbirinden geçiriyor. Yani Danelia Tuleshova'nın analizini de bana dünya kadar istemiştiniz. Ben de orada Bahti Bala yarışmasında kendisiyle karşılaştım. Küçük bir sohbet ettim. Soundchecklerde inanılmaz performansları vardı. Yani akşam konser verdi. O konser öncesinde biz sabah soundchecklerdeydik. Ben de sahne almıştım. Soundchecklerini izledim. Aynı parçayı 2-3 kere okuyarak sürekli ısındırdı kendini ve canlı okuyarak. Çok başarılı bir ses. Bizi hayran bıraktı kendisine. Bir de bu parçasını izleyelim.
Я занимаюсь вокалом 1,5 года.
Stone Cold söylemiş. Ukrayna'daki yarışma bildiğim kadarıyla. Hadi bakalım. 10 yaşında nasıl şarkı söylenir? Bakın.
Stone cold,
Faal. İşte bu kadar yani. Bu yaşta böyle bir renk orijinal.
stone cold.
Çok erken yaşta gelişmiş ses gerçekten.
You see me standing, but I'm dying on the floor.
Ну все, я сразу знал.
Ya çünkü bu kadar koyu bir renge bu yaşta sahip olmak hiç kolay değil.
Oh, maybe if I won't cry, I won't feel it
Aslında şöyle bakabilirsiniz yani bu kadar bu yaşta yetenekli çocukların özel bir zekaları var. Gerçek bu. Özel bir zeka var ki pek çok şeyi tabii ki genetik geçen şeyler de var. Yani miras size bir öncekinizden, babanızdan, annenizden geçen miras ve onun üzerinde tabii ki sizin kabiliyetiniz. Yani özel bir beyin anca bu kadar erken yaşta bütün bu şarkı söyleme çözümlemelerini alıp sesini uygulayıp dışarı çıkarabilir değil mi?
anymore. Stone cold on the floor.
Şu geçişe bakın. Bu pesten bir anda bir oktav yukarı çıkıyor. İzleyin.
Oh, maybe if I won't cry, I won't feel anymore.
Ve entonasyon kusursuz.
Stone cold, baby.
Kafa sesine geçti tabii ki. Çünkü zaten o yaşta böyle renkleri çıkarmak hiç kolay değil.
Stone cold, baby.
Kal. Hafif ses, küçük küçük problemler oldu. Problem değil o yaş.
God knows I'm trying you feel happy for you. Now that I am, even if I can't understand, but I'll take the pain.
Acayip.
Give
Öğrendiği şeyler, bütün sesleri çıkarma pozisyonları o kadar güzel yerleşmiş ki çok erken yaşta bunları çözmüş.
me the truth,
<laughs> Ya. Şuna bak. Ya. Ya oradaki o kullanış görüyorsunuz değil mi? Şunu öğretmiş kendine yani bu <clears throat> tiz pozisyona çıkarken ki yani bir de hani ne kadar diyaframı var daha vücudunda. Ne kadar nefes alabiliyor ki o yaşta. Çok genç. Her şey daha gelişim aşamasında ama bu tiz ses çıkarırken ağız açıklığıyla o diyafram baskısını, yani diyaframı kullanmayı o kadar güzel geliştirmiş ki. Bakın.
My eye will make up truth.
Tamamen mix voice bir de yani. Kafa sesine geçiyor ama içinde göğüs. Ve oradaki o tekrar dönüş, küçük kırılmadan sonraki alışa bakın. Kusursuz.
I'm happy for you.
Kusursuz, kusursuz.
Don't wanna be some ghost on. I wish I could move this body.
Yani bu böyle bir güç, baksanıza nasıl kollarından kuvvet alıyor şarkıyı söylemek için.
My
<laughs> Yetenek ya.
I'm happy for you.
Woohoo! İnanılmaz gerçekten ya.
I'm happy for
Hiç bozulmadan. Çok özel bir yetenek gerçekten, şahane. Zaten hani Kazakistan'da çok seviliyor. Çok çok seviliyor. Spasiba, süper. Nasıl? Yıkılıyor değil mi? Danelia, sevgi selam. Harika ya. Gerçekten çok güzel. Çok özel bir yetenek. İnşallah ileriki yıllar ki zaten Kazakistan'da bildiğim kadarıyla albümde yapmış, single'ı da var. Orada sahnede kendi şarkılarını söyledi. Yaşı 11'di biz konuştuğumuzda, ileride çok daha iyi yerlerde olur inşallah. Peki. Şimdi size gelelim. Gençler, gençler. Ha.